Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine futboldayız. Şu çalışmaları yapacağız arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben. Şurada bir bardağımız var. Şurada bir bardağımız var. Şurada bir bardağımız var. Şurada bir bardağımız var. Arkadaşlar teker teker bunlardan duran top yapacağım. Duran topla vuracağım. Sonra tekte vurmayı deneyeceğim. İki hakkımda vurmayı deneyeceğim ve üç hakkımda vurmayı deneyeceğim. Bir de bugün yanımda arkadaşlar size özel bir konuğum var. Bu videolara onunla devam etmek üzere yanıma çağırıyorum. Poyraz, alkışlarla.
Merhaba arkadaşlar. İyiyim kanka. Evet. Video devam edelim.
Kalecimiz bu arada.
Evet. Bu videolarda kalecilik yapacağım. Stoper olacağım ve şutlar çekeceğim. Zaten arkadaşım anlattı videonun detaylarını. O zaman hadi videoya başlayalım.
Ufak bir
Evet, al. İlk başlama noktasına koyalım topu.
Tekte vuracağız değil mi?
Ha?
Tekte mi duran top mu?
Duran top.
Tamam. Bak çek kanka. Çek burayı.
İkincisi de çekiyor.
Çektin mi? Bak.
Evet, arkadaşımız aldı gördüğünüz üzere. İkinci noktaya geçelim.
Bu sizin için ha. Gördünüz mü? Bardak bile uçtu. Bardak bile uçtu.
Evet, üçüncü noktamız.
Hop. Bak kaleciye bakın arkadaşlar. Bir dakika pardon. Biraz eğim oldu. Şuradan.
Bardağı çek istersen.
Bak Ronaldo duruşu geliyor. Arkaya gitti.
Evet, dördüncü nokta.
Kaleciyi eldivensiz de olsa kurtarıyor.
Dördüncü noktaya koydum topu.
Eğer buradan atarsam like ve sadece 20 like bir de abone atmanız yeter arkadaşlar. Küçücük bir abone. Buradan gol gelirse. Ah!
Arkadaşlar füze gibi gol sevinci.
Sığ!
Evet. Şimdi ikinci top, seken top.
Şimdi ilk başta 3'te 3 hakta vuracağım. 3 kez yere sekecek ondan sonra. Sonra 2 kez yere sekecek vuracağım. Sonra hiç yere sekmeden tek bir vuruş yapacağım. Gelişine. Bunda bardaklar yok arkadaşlar. Kaleci nereye attıysa orada olacak. Şöyle ben açayım alanı. Arkadaşlar kamu spotu, ortalığı kirletmeyin. Biz birazdan videonun dışı kayıtta toplayacağız.
Kamu topu. Topu.
Spotu. Arkadaşlar.
Evet.
Kayıt kes burayı. Şaka kayıt. Şaka şaka kanka.
Evet, ikinci.
Devam. 2, 3. 3 hakkımız var arkadaşlar. Ben şimdi vuramadım. Adam akıllı lan. Çok lazım artık.
Ver bana tekrar.
Al.
Evet.
Oba!
Çok önde durdun ya.
Gördünüz mü?
Çok önde durdun.
Görüyorsunuz.
Yapacak bir şey yok. Bu sefer 4 sekme.
2. 2. 2 değil. Sonra
Tamam.
1.
Evet.
Çok erken geldi. Bir dakika.
3 tane sektiği için bu turda da yapamıyor.
Erken geldi birazcık arkadaşlar. Özür dileriz.
Evet, yine dağ taşı yolluyor.
Arkadaşlar videolarda Poyraz'la devam edeceğim. Bunu bilginize söyleyeyim.
Evet, daha sonra bir tane daha arkadaşımız gelecek. O kaleye geçecek ve ikimiz şut çekeceğiz. Böyle videolarımız da olacak.
Eğlenceli ve güzel içerikli videolarımızı üretmeye çalışacağız. Oba!
Gol mü?
Var, bana bakalım.
Evet, bakacağız. Arkadaşlar yoruma yazın. Gol mü, gol değil mi? Biz zaten
Kaleyi belirtelim bu arada.
anlamadım.
Kaleyi belirtelim arkadaşlar.
Ha, kale. Bu direğimiz ve burada kale.
Arkadaşım boyu uzun olduğu için buranın bir tık altında kalıyor kale arkadaşlar. Buna bilginize söyleyeyim. Evet.
Evet.
Şimdi kaç son kaldı değil mi?
Son. Evet.
Galiba son kaldı arkadaşlar.
Yok hayır. 3 tane çektin. Sonuncusunu gol attın diye biliyorum.
Evet. O zaman tek, üç tek.
Şimdi tek sekme. Hayır, bir kez.
Ha, ondan sonra hiç sekmedi. Hayır, <laughs> kayıt. Şaka yapıyorum. Merhaba arkadaşlar. O ben biraz daha taş yollarken o da topu getirdi sağ olsun.
Evet, yine dağ taşı yapıyor. Çok alışık olduğumuz bir konu.
Ya arkadaşlar bakın bana böyle demeyin. 2 hop hop hop.
Evet. Tek sekmede.
Arkadaşlar maalesef çekmedim çünkü tekte gelemedi. Bunu yapacağım. Biraz önüme şuraya doğru, şu çizgiye doğru atarsan kanka.
Şimdi hiç sekmiyor. Hiç sekmiyor şu anda.
Hayır.
3 tane yaptın.
Yaptın mı? 2 tane yaptım.
Tamam hadi bu da benden bonus olsun. Çizgiye doğru.
Evet.
Maalesef gol olmuyor.
Arkadaşlar. Like atın, bir destek ya.
Evet, şimdi hiç sekmeden hızlı bir şekilde vuruşlar geliyor.
Destek arkadaş. Tek. O ne arkadaş ya?
Evet, birazcık burada kaleci hatası.
Nereye atıyor arkadaşlar görüyorsunuz.
Yere sekti. Ayrıca
Yere değdi, o yüzden bunu da saymıyoruz.
Oo.
Bu da olmadı.
Gördünüz mü? Seviliyorsun.
Hadi. Evet arkadaşlar, güzel bir yayındı. Bu böyle videolar olan bir kanal ve siz de bu kanalı sevdiyseniz ve bu